Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar. Gerçekten çok güzel bir ay bizleri bekliyor. Ben de bir kova burcu olarak çok mutluyum. Yani çok uzun süredir sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı. Ben de daraldım yani. Şimdi e, genel anlamda bir bakalım. E, Kasım ayı bizler için arkadaşlarımız ve ailelerimizle birlikte e, çok güzel paylaşımlar yapacağımız bir ay olacak. Aynı zamanda profesyonel veya e, akademik hedefimiz ne olursa olsun her şeyin de merkezine arkadaşlarımızı ve ailemizi koyacağımız bir ay olacak. Ve gerçekten de çok böyle hayatımız boyunca unutamayacağımız bir takım hatıralar, anılar da biriktireceğiz Kasım ayında. Ee, eğer çığır açacak bir fikriniz varsa, hani e, ne diyeyim, devrim niteliğinde mi diyeyim ya da daha önce hani kimsenin yapmadığı bir şey. E, zaten kovalar biraz olayları da farklı perspektifle görebildiği için illa böyle bir e, farklı bir şeyler vardır. Eğer böyle bir fikriniz varsa kesinlikle kendinize saklamayı seçmeyin artık. E, şimdiye kadar kendinize sakladıysanız artık Kasım ayında aynı hatayı yapmayın ve bu fikri paylaşın. E, gerekirse de ortaya çıkartın. Gerçekten insanlar bu fikre bayılacak. Bir yerde çalışıyorsanız ve bu fikri geliştirmek, geliştirmek için patronunuza sunmak istiyorsanız Kasım ayında bunu da kesinlikle yapın. E, çünkü şirketiniz, patronunuz bu fikri çok sevecek, onu söyleyeyim size. Yine Kasım ayı e, bilginizi genişletebileceğiniz, yeni şeyler öğrenebileceğiniz ve mevcut bilgilerinizi de paylaşabileceğiniz pek çok e, platform e, platformda olacaksınız. E, çok sosyal değilseniz şu döneme kadar kendinizi tanıtmak için e, biraz daha sosyalleşebileceğiniz bir ay aslında. Başkalarıyla bağ kurabilmek, işte network yapabilmek e, ya da sosyalleşebilmek için işte bir takım partilere katılabilirsiniz, doğum günleri, buluşmalar vesaire. E, dolayısıyla yeni arkadaşlar da edinebilirsiniz bu mecralarda ve kesinlikle pişman olmayacaksınız. Çünkü her yeni edindiğiniz insan sizi farklı bir yere götürecek bu ay. E, şimdi bununla birlikte yaptığınız işten yorulmuş da olabilirsiniz. Özellikle önceki ay, yani Ekim ayında. E, biraz böyle bunalmış olabilirsiniz. Malum çok kötü bir Ekim geçirdik yani. E, her ne kadar pe- pek çok konuda destekleniyor olsak da. E, kendinizi biraz yorgun hissedebilirsiniz. Ama inanın e, bu ay her şey çok farklı olacak. Çok güzel olacak. E, dolayısıyla biraz daha motive olacaksınız. Özellikle de ayın ortasında sizin başarılı olmanız için e, sizi destekleyecek pek çok insan olacak etrafınızda. Özellikle arkadaşlarınız, hatta çalışanlarınız, hatta ekip arkadaşlarınız e, ve aileniz sizi motive etmek için elinden geleni yapacak. Bu arada bir sırrınız varsa e, kendinize sakladığınız, bu ay onu ifşa etmeyin. E, ağzınızdan kaçırmayın. Yakın bir arkadaşınızla bunu paylaşmayın. Her neyse bu sizde kalsın. Çünkü eğer ortaya çıkarsa çok da olumlu bir sonuç olmayabilir. Onun hemen bir tüyosunu vereyim size.
Ee, şimdi daha önce edindiğiniz bir takım e, fikirler ve deneyimler artık beklenen sonuçları getirecek. Biraz daha böyle olayların meyvesini yiyeceğiniz bir ayda olacaksınız. Yine yakın çevrenizden yaşlı bir insan, sizden daha büyük bir insan tüm adımlarınızı ve eylemlerinizi bir süredir takip ediyor olabilir. E, dolayısıyla eğer tavsiyeye ya da finansal bir desteğe ihtiyacınız varsa ona gidebilirsiniz bu ay. E, size yardımcı olacaktır, onu söyleyeyim. E, Kasım ayında yengeç ve oğlak gibi e, burcu olan insanları biraz daha kendinize çekeceksiniz. Ve yine ayın başında seyahat etme ve dinlenme arzusu içerisinde olabilirsiniz. Ee, sizin için daha böyle heyecan verici ya da aklınızı başınızdan alacak olan e, aşk ve romantizmin tadını da uzaktan da çıkarmanız mümkün olacak, yani seyahat ederek. Şimdi burada biraz daha kendi sağlığınızı düşünmeniz gereken bir ay. Ee, eğer bir, bir süredir ara verdiyseniz spora tekrar başlayın, diyete ara verdiyseniz tekrar başlayın ya da hiç yapmıyorsanız artık başlayın yani. <laughs> Hani öyle söyleyeyim. E, finansal alanda pek çok e, öngörünüz olabilir Kasım ayında. E, çok güzel kazançlarınız olacak ama çok harcamayın. Çok harcamayın, ne olur ne olmaz diyorum. Çünkü e, bir takım giderler de olacaktır Kasım ayında. E, aşk hayatında biraz böyle işler yavaş ilerliyor olabilir. Hatta salyangoz hızında, yani o kadar yavaş ilerliyor olabilir. E, ama yine de böyle e, alert durumda kalmanız çok önemli ay boyunca. Yani karşınıza bir fırsat çıkarsa bunu e, kaçırmayın derim. Çünkü bu ay zaten pek çok fırsatınız olacak aşkla ilgili. E, böyle bakış açınız biraz daha katıysa evlilik e, ilişkileriyle ilgili bir takım problemler yaşayabilirsiniz Kasım ayında. Ee, biraz daha böyle uyumlu olmaya çalışın, özellikle evliyseniz. Bebek sahibi olma gibi bir planınız varsa iki kere düşünmenizi öneriyorum. Ee, böyle hemen hadi bakalım çocuk yapalımdansa acaba yapsak mı, ne zaman yapsak ya da yapsak iyi olur mu gibi biraz daha bunları e, irdelerseniz iyi edersiniz. E, romantik bir ilişkiniz varsa işler biraz daha ciddiye binebilir. E, biraz daha böyle üst level'lara çıkmak isteyebilirsiniz, aklınızda olsun. Ee, bunun haricinde Kasım ayında eğer birine açılacaksanız çok açık sözlü olmanızı önereceğim. Yani açık sözlükle gidin. Ee, bunun sonucu çok iyi olacak. Ee, bunun haricinde de sevdiklerinizin yine Kasım ayında ne düşündüğünü dinlemek için biraz daha esnek olmanız lazım. Yani kovalar aslında e, pek çok fikri açıktır ama biraz da sabittir ya. Yani e, hani bu benim düşüncem, zaten çok da mantıklı gerekçelere dayanıyor. E, o zaman doğrudur. <laughs> Yani ben de biraz öyleyim. O yüzden hani biraz daha böyle esnek olmanız gereken e, bir aydasınız aslında. İnsanlar çünkü sizin kötülüğünüzü istemiyor. Bu ay e, çok da böyle desteklemek istiyorlar. Hani biraz daha böyle yardım etmek istiyorlar. Eşiniz de aynı şekilde.
Yani birlikte olduğunuz insan da aynı şekilde, onu böyle enemy olarak, düşman olarak görmeyin lütfen. Ee, bunun haricinde eğer bir arkadaşınız varsa ve çok uzun süredir böyle hani kanki modundaysanız bir bakmışsınız Kasım ayında e, bu arkadaşınız bir anda aşkınız haline gelmiş. Özellikle e, Kasım'ın üçüncü haftası itibariyle bu biraz daha böyle göz önünde olabilir ve olabilecek bir ilişkiye dönüşebilir, öyle söyleyeyim. Yine e, aynı döneme denk geliyor. Kasım ayının üçüncü haftası itibariyle de aşk alanında kendinize ait özgüveniniz pik yapacak, artacak, temponuz da hızlanacak, onu da söyleyeyim. Şimdi parasal anlamda bakacak olursak çok çok güzel. Hani e, money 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 diye bir parçası var Abba'nın, sizin için söylemiş, benim için söylemiş bu ay. E, yıldızlar çok güzel e, destekliyor. Özellikle ticaret yapıyorsanız e, çok iyi kazanç elde edeceksiniz. Borsa, spekülasyon konuları on numara, yani çok güzel. Dövizde, altında bayağı kazandırıyor size. Bunun haricinde beklenmedik kaynaklardan para da gelebilir, para kazanabilirsiniz, miras olabilir. Ee, yine ihracat, ithalat gibi işlerle uğraşıyorsanız kazançlı bir dönem sizi bekliyor. Bunun haricinde yeni iş projelerine başlamak için de çok uygun bir ay. Yine kendi networklerinizden, bağlantılarınızdan ve finans kuruluşlarından maddi destek alabileceğiniz bir aydasınız. E, zaten kovalar parayı idare etme, yönetme konusunda doğal bir yeteneğe sahiptir. E, neyi nereye harcayacağınızı biliyorsunuz. Yani çok bir şey söylemeyeyim o yüzden. Tasarruf odaklanın sadece. Ne kadar kazanırsanız kazanın. Çünkü e, bir takım e, şeyler, teknolojik aletler e, sıkıntı yaratabilir. Belki oraya biraz para akışı olabilir. Dönüyorum kariyer alanına. Kariyerde de çok güzel aktif bir aydasınız. E, kazançlarınızın üzerinde bu kariyerinizin de etkisi var aslında, öyle söyleyeyim. E, yıldızlar ihtiyacınız olan tüm şansı kariyer anlamında da size verecek. Geleceğinizi planlamak söz konusu olduğunda zaten Kasım ayı on numara, yani yılın en şanslı ayı, öyle söyleyeyim size. E, yalnız, yalnız iş yerinde bir takım olumsuzluklar olabilir. Ee, çözmeye çalışın. Yani bu çalışanlarınız, yani bir böyle yönetici falansanız çalışanlarınızla ilgili sıkıntılar olabilir. İş değişikliği ya da çalışma koşullarında bir, de, bir takım değişiklikler olabilir. Çalışansanız onu da söyleyeyim. Ee, yani böyle bir işle işle ilgili bir takım rahatsızlıklar olabilir. Ama e, çok da problem değil, çözeceksinizdir. E, başkalarını çalıştırıyorsanız dediğim gibi önümüzdeki aylarda bu çalışanların devir daimi söz konusu olabilir. Yani birileri işten çıkabilir, yenileri girebilir. Ee, şimdi tutulmalara rağmen e, gerçekten güzel bir ay. yirmi ikisine kadar zaten kariyerinizin zirve noktasındasınız. Onu söyleyeyim. Finansman çok çok daha güçlü. Başa çıkmanız gereken bir takım zorluklar var ama e, Yani bunu çok rahat yapacaksınız ya, zaten işleri idare edebilen bir burçsunuz biliyorsunuz. Şimdi sağlık anlamında bakıyorum. Çok ciddi rahatsızlıklar yok. Kronik bir rahatsızlığınız varsa biraz böyle depreşebilir. Malum zaten kış ayındayız. Ama size de aynı şeyi söyleyeceğim. Düzenli e, fitness programı, e, işte sağlıkla ilgili beslenme e, pro- programları ve stresten kaçmak. Yani bu sizin hem zihninizi hem de bedeninizi yeniden gençleştirecek sevgili kovalar. Zaten iş hayatınızdaki başarı, sosyal hayattan gelen mutluluk da <laughs> yani fiziksel anlamda hiç yani istediğiniz kadar sinirlenin, yorulun, umursamayacaksınız. Çok da iyi olacak her şey. Gayet gayet güzel bir ay. Çok da mutluyum yani bunu söylediğim için ama çok iyi gerçekten. Evet sevgili e, kovalar, sevgili arkadaşlarım, Kasım ayı burç yorumlarımız bu kadar. Aralık'ta tekrar görüşeceğiz. Ne yapıyorsunuz? Videomuzu beğeniyorsunuz, kanalımıza abone oluyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın.